Pijama Sohbetlerinden herkese merhaba. Bugün başımın tacı, gözümün nuru, astrolojinin kraliçesi Nuray Sayarı ile birlikteyiz.
Canım arkadaşım.
Detaylarını konuşacağız dedik bütün burçların ee, ve iki bin yirmi dörtte bizi nelerin beklediğini.
Şimdi iki bin sonra ikizler ani evlilik kararı alabilir.
yirmi bir Mayıs'tan sonra.
Balık ani evlilik kararı alabilir. Ee, sağlıklı ilişkilere adım atabilir. Yani e, resmi evlenmese bile birlikte yaşama kararı, aynı düzen içerisinde bir düzen kurma kararı da alabilir. Ee, yani üzülerek söyleyeyim, e, balıklar şu anda zorlanıyor ama Satürn balıkta e, yirmi altı Haziran iki bin yirmi beşe kadar olan süreçte farkındalıklarına farkındalık katacaklar. Birçoğu doğru ilişki seçerken, hayırlı yuva kurarken birçoğu da yanlış ilişkilerle e, sağlıksız evlilik yapabilirler. O yüzden balıklara uyarım, ani kararlar alıp vermeyin evlilik konuları üzerine lütfen.
Hmm. Sakin olsun.
Sakin olsunlar, iyi tanısınlar. E, çünkü Satürn ağır bir gezegendir. Sorumluluk yükler, yorar, yıpratır. Sizi tüketecek partnerleri eş olarak seçmeyin.
Evet. Peki tekrar sorayım. iki bin yirmi bir Mayıs iki bin yirmi dört itibariyle iki bin yirmi beşe kadar kimin, hangi burcun felaketi, hangi burcun zaferi olacak?
İkizler çok büyük şans. Boğa çok büyük şans. E, terazi ve e, oğlak özellikle yılın ilk yarısına kadar zorlanabilir. Ama yirmi dört Kasım'dan sonra oğlağı artık hiç kimse yerinde tutamaz. Parasına para, başarısına başarı katacak. Felaket neye göre felaket?
Şanssızlık diyelim hadi, felaket, evet dediğin gibi.
Şanssızlık, şanssızlık.
İlişkide mi felaket, hayatta, ekonomide felaket demeyeyim de şanssız.
Aşkta koçlar çok zorlanabilir.
Hmm.
Ee, Haziran'a kadar boğalar zorlanabilir. Haziran ve sonrasında mutluluğa mutluluk katabilir. Ee, kovalar Haziran'a kadar ilişkiler konusunda, iş konusunda çok büyük zorluk yaşayabilir. Aslanlar yine Haziran'a kadar iş konusunda, aşk konusunda çok büyük zorlanmalar yaşayabilir. Haziran'dan sonra rahatlayabilir ama yılın en talihli iki burcu çok, çok çok talihli.
İkizler ve boğa şansları dönecek. Boğaların ve ikizlerin önüne hiçbir şey geçemez artık. Ve bu öyle büyük şans yakalayacaklar ki iki sene hayat onlara hizmet edecek. İki yıl boyunca.
Ay hadi artık. Hadi artık kurban olayım.
Diğer burçlar ise kimi zaman gülecek, kimi zaman mücadele verecek, kimi zaman zorlanma yaşayacak. Ama e, genel anlamda en şanslı, double şanslı boğa ve ikizler.
Oh yaşasın. Peki en sadakatsiz burç erkekte.
Terazi ve kova.
Eyvah.
Karda yürür ve izini belli etmez. E, akrebin adı çıkmıştır, sadakatsiz çok eşli diye. Her çiçekten bal alırsın, sen kendini ne sanırsın? E, ama o gerçek partneri bulduğunda ömür boyu sadık kalır. E, güvercin eşini aldatmayan tek hayvanmış, biliyor musun? Bir güvercin, penguen güvercin eşinden sonra hayatına son verirmiş.
Hmm, ben penguen diye de duymuştum. Ah canım.
Akrep de öyle. Eşi gittikten sonra hayatı biter. En sadık evlilikte akrep burcudur. Boğa burcudur. Kova ve terazi erkeği, bana kızıyorsunuz. Ee, hele ki bir terazi stelyumu, bu gezegenler terazide toplanmışsa, kovada toparlanmışsa. Örneğin Güneş kendi burcu terazi, Venüs de terazi burcunun yönetici gezegeni terazide. Ee, aldatır. Kova, Merkür kova. Çok akıllı zanneder kendini kova erkeği. Ee, yirmi yılda aklıyla kazanabilir ama gün gelir o akıl onu öyle bir yerden yere vurur ki son pişmanlık fayda etmez. Ee, kova kadını da sevene kadar, aşık olana kadar e, çapkınlık yapar. Ama aşık olup sevdiği vakitte sadık kalır.
Hmm.
Çok eşli burçlar dediğimizde kovalar, teraziler çok eşlidir. Ya tabii diğer burçlarda da sadakatsizlik yapanlar oluyordur muhakkak ama hiçbirisi e, kova gibi, terazi erkeği gibi olamaz.
Hı hı.
Bir de ikizler erkeği, o üçüncü e, sahada.
Hmm.
Yani o yampiri yampiri.
Saman altı.
E, ama onurunu, o, o partnerinin onurunu kırmaz, incitmez.
Saman altın biraz. <laughs> Yan bir yancı. Çaktırmadan.
Çaktırmadan yapar, sevgili yapmaz.
Ha. Oynaşı yapar gibi böyle.
Sevgili yapmaz. Yani flört sever.
Çene de aslında değil mi ikizlerin?
Çene de flört sever. Yani bir terazi gibi, bir kova gibi değildir. Ee, benim kova terazi erkeklerin asla bir düşmanlığım yok.
Ay o kendi burcu kova zaten.
Kendim kovayım. Ben e, gerçekten seversem, aşık olursam sadık kalırım. Ama sevmez, e, aşık olmazsam flörtleşmeyi severim.
Gidersin zaten sen.
Giderim zaten.
Peki en kindar burç?
Akrep, kova en kindar burçtur.
Balık değil mi?
Yok ya, kafasına vur ekmeğini elinden al.
Allah Allah.
Tabii canım.
İnatçı.
Kin tuttuğunu zanneder.
Ha.
Ben kinciyim, bana yapılan iyiliği de kötülüğü de unutmam der.
Selçuk.
Aa, üç ay en fazla. <laughs> Üç ay sonra sarılır sarmalar. Bir de onu hatırlattığım vakitte sana kızar.
Ha.
Tabii. Hani bundan nefret ediyordun sen?
Ne alakası var?
Dediğinde ne alakası var? Dönem onu gerektiriyordu.
Konjonktür öyleydi.
Konjonktür öyleydi. <laughs> Evet. <laughs>
Peki.
Haklıyken haksız duruma sokan burçlar kimler biliyor musun?
Kim?
Sen haklısındır, bir kelime edersin, manipüle eder kesinlikle ve mobbing yapar.
Manipüle eden aslında. Kim onlar?
Başak, balık, feci manipüle.
Eyvah. Eyvah. Ha.
Kesinlikle, ama bak sen onlara salon adamı, salon kadını.
Tabii tabii. Çaktırmadan yap.
Çaktırmadan hmm, çıngırak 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 alttan girer üstten çıkar. Bir süre sonra sen doğru olduğunu bilirsin ama hak verirsin, ikna eder seni manipülesiyle. En saldım bayıra, Mevlam kayıra, su akar yolunu bulur diyerek yaşayan burçlar.
Kafası rahat burçlar.
Kafası rahat kova kadını, kova kadını, yengeç kadını, balık kadını, su akar yolunu bulur der ama sinsi sinsi yapacağını aklına koyduğunu yapar.
Ha? Doğru. Hı. Hmm.
Kesinlikle. Ama hakikaten kova e, o anda şimdi ben ne yapacağım der. Kova erkeği için de geçerli bu. Ertesi gün e, olacağı varmış der. Umursamaz. Sen çatlarsın. Ayrılırsın ikiye. Kavga edemezsin bir de onlarla.
Hmm.
Önemsemez seni.
Ha, o kadar.
Oralı olmaz. O kalaca.
Oo.
Hiç oralı olmaz. Şimdi düşünsene, seninle kavga eden bir insan, kavga ediyorsun, haklısın diyor sana.
Bitti.
<laughs> Haklısın.
Bitti.
<laughs> Olay bitiyor. Sen tepin, yırtın. Kendini istiyorsan tavana vur, duvara vur, yere vur. Haklısın. İçindekini <laughs> yutmak zorunda kalırsın. Yani çünkü e, Başak da bunu yapar. Şimdi ben oğlum Başak örneğin, iyi ki doğmuş, dünyaya gelmiş. Haklısın anne diyor. Bana niye deli muamelesi yapıyorsun <laughs> diyorum. Değilim haklı biliyorum. Şimdi bir yere gidecek, izin istiyor, vermiyorum.
Ogan mı? Şey Doğuş mu?
Ogan.
Ogan.
Doğuş da akrep bak, o da sinsi. Haklısın, kapa çeneni anlamına geliyor. Ben yapıyorum. Kapa çeneni mi demek istiyorsun? Direkt kavga çıkarıyorum ben. Kovayım bak. Yengeçlikten alıyorum o yönümü. Yo haklısın. Gitmeme kararı aldım.
Bana niye deli muamelesi yapıyorsunuz? Yok. Olur mu öyle şey? Sen çok akıllı kadınsın. Niye sana deli muamelesi yapalım? Haklısın. Ben de direkt. Bu sefer onlar bana <laughs> satışıyor.
En cömert burç.
En cömert burç. En cimri Oğlak.
Oğlak. Onu biliyoruz. Nerede o?
Arkasından Başak. Tutumluluk anlamında ama para tutmayı çok sever onlar. Cömertler, ikizler, koç, ikizler,
<laughs> Eyvah. Ay benim yükselenim de koç bir de.
koç, ikizler, yengeç, kova, aslan cömerttir. Geri kalan hepsi tutumludur. Programlı ve tutumludur.
Balık da mı tutumlu?
Boğa da tutumludur.
Balık.
Balık da tutumludur. Tutumludur. Yani onun aslında bir insanın doğum haritasında ay neredeyse en yumuşak karnı orasıdır. Ayı ikinci evde olan en yumuşak karnı parasıdır. Koç, boğa, ikizler, yengeç, aslan, başak, terazi, akrep, yay, oğlak. Ayın senin onuncu evde. Kariyer odaklı para kazanmayı seversin. Havadan para sevmezsin. Ee, programlısındır. Yani bütçe planlaması yapmayı yeni öğrenmişsindir. Son üç yılda. Ee, bundan sonra da bu şekilde devam edersin. Yani ay neredeyse en yumuşak karnımız oradadır. Hmm. Benim ayım da ikinci evde. Harcamada. Kazanma ve harcamada en yumuşak karnım. Ben de yeni tutumlu olmayı öğrendim.
Hmm.
Programlı ve tutumlu. Bütçe planlaması yaparak artık harcama yapmayı öğrendim.
Hakikaten değil mi? Biz yeni öğrendik ya.
Evet. Tabii hatırlasana. Bir mağazaya girerdik. Kuzenler, kardeşler, arkadaşlar.
Hey ya.
Hop reyonlar boşalsın sepete durumundaydık. Güzel. Onlar da bize bir tecrübe katmış oldu sağ olsunlar. Artık hediye almayı seviyorum. Hediye vermeyi sevmiyorum. <laughs>
Ben de el emeği göz nuru hediyeler vermeyi seviyorum artık.
Tabii ki sevdiklerimle paylaşmayı çok seviyorum ama har vurup harman savurmayı bıraktım.
En güzel ya.
Kesinlikle. Bir de şimdi Plüto Kova'ya geçti. Yeniden hayatımı inşa ediyorum.
Hmm.
Ve asıl yirmi dört Kasım ve sonrasında hiç olmadığım kadar seçici ilişkiler, hiç olmadığım kadar seçici iletişimler kuracağım. İstesem de istemesem de bu da benim hayrım olacak. Birçok kova burcu da bu şekilde hayata bakacak. Artık herkesle hayata aynı pencereden bakmak zorunda değilim enerjisinde olacaklar.
Mis.
Mis gibi tabii ki.
Peki. En güven veren burç.
En güven veren burç Ee, Koç, Boğa, Oğlak, Kova. Ama hakikaten güvenmen gereken Koç, Boğa, Oğlak, Başak.
Hmm.
Gerçekten güvenmen gereken. Kova sağ gösterir, sol vurur. İkizler sağ gösterir, sol vurur. Terazi sağ gösterir, sol vurur. Yay sağ gösterir, sol vurur. Topa çevirir adamı.
Yay değil mi?
<laughs> Yay. Kesinlikle. Yaylar fazla, her şeyin fazlası zarar ya. Çok zekiler. İnsanın zekasıyla oynarlar.
Evet.
O yüzden yorucu <clears throat> ve zorlayıcı.
En kıskanç burç?
Yengeç ve balık çok kıskançtır.
Hı, aa.
Yengecinki alenidir. Tepkisel ve dürtüsel davranır. Balık kendini yer. Yeme kız kendini. Sen de yengeç gibi konuş.
Dök içini rahatla.
Dök içini rahatla. Şimdi ben yükselenim yengeç, daha genç kızlık dönemlerimde çok kıskançtım. Sevdiklerimi kimseyle paylaşmazdım. Ne zamanki farkındalık eğitimleri alıp kişisel gelişim yolculuğunda kendimi geliştirdikten sonra ben artık sevdiklerimi paylaşabiliyorum. Örneğin sen benim arkadaşımsan seni ikinci bir arkadaşından kıskanırdım. İstemsizce olan bir şey. Yani haritanız, burcunuz sizin kaderiniz olmasın. Ee, zararlı yönlerinizi törpülediğinizde daha nefis hayatlar yaşıyorsunuz.
Çok doğru. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Yine astrolojiye doyduğumuz, aydınlandığımız bir gün oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Yayında ve yapımda emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.